Son 2 haftadır kul haklarıyla ilgili konuşuyoruz. Kul hakları daha önceden de dile getirdiğimiz gibi her an, her yerde oluşabilecek bir haktır. Bu gerek yerine getirilir, gerek ihlal edilir. Ama yani yatağımda oturuyorum, yatağımda yatacağım. Hiç kimse de yok yanımda. Yine kul hakkına girer miyim? Girerim. Ya kimseyle alışveriş yapmıyorsun, kimseyle konuşmuyorsun, olsun. Ben hayalimde falanca kişiyi alır veririm, kötülerim, ederim, eylerim, şunu yaparım, bunu yaparım dediğin zaman bile yani böyle farklı bir atmosferde kul hakkına girer miyiz? Gireriz. Onun için çok özel bir konudur. Hakeza dışarıda olduğumuz zaman inan ki yürüdüğümüz an kul haklarıyla iç içeyiz. Yolda yürüyorsun, kimsenin hakkını yemiyorsun, işte Ahmet'e Mehmet'e zarar vermiyorsun. Ama ya denk geldi bir tane taşa tekmeyi vurdun gitti, adamın yolunu kesti. Hani tekerine battı veya elindeki çöpü yere attın, o da kul hakkıdır. Yani çok ince noktaları var. Kulun kulu ilgilendirdiği, kulun kula dokunduğu, kulun kula zarar veya menfaat verdiği her noktada bir kul hakkı vardır. Olumlu veya olumsuz olarak bize bunun hesabı faturası dönecektir. Bunun üzerinde bu üçüncü haftamızdır inşallah. Üzerinde duracağız. Bu hafta kapatmaya çalışacağız. Bakara suresinin 188. ayetinde Cenab-ı Mevlam, mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin. Kendiniz bilip dururken insanların mallarından bir kısmını yalan yemin ve şahitlikle yemeniz için o malları hakimlere veya o işi yürütecek olan kişilere, aracılara vermeyin. Rüşvet olarak vermeyin diye Cenab-ı Hak bizi uyarıyor. Siz siz olun, birbirinizin hakkını, hukukunu ve mallarını, gerek maddi gerek manevi haklarını sakın ola ki birbirinizin arasında haksızlıkla ihlal etmeyin diye Cenab-ı Hak uyarıyor. Şimdi burada kesin bir emir var. Diyor ki yapmayın. Yapmayın ne demek? Yasak demek. Yasak haram demek. Kur'an'da engellenen yasaklara, yapılmaması gereken kurallara ne denir? Biz haramdır diyoruz bunu yapmak. Demek ki birbirimizin maddi veya manevi haklarını ihlal ettiğimizde, birbirimize zarar verdiğimizde birer haram işliyoruz. Ha içki içmişsin, hani biz diyoruz ya günahlar nelerdir işte efendim içki içmek, adam öldürmek yok kardeşim, hak yemek de büyük günahtır. Yani bunları bu şekilde anlamamız lazım. Hucurat suresinin 12. ayetinde ey iman edenler, zannın çoğundan sakınınız. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin, aleyhinde konuşmasın. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun, şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir, çok esirgeyendir buyuruyor. Bize bu ayetle diyor ki birbirinizin aleyhinde kötü suizan yapmayın. Birbirinizin aleyhinde kötü düşünmeyin. Bu düşünce de, kötü düşünce de haram. Şimdi Hani diyor dervişin zikri neyse fikri de odur, fikri neyse zikri de odur diyor ya. Şimdi ben örnek veriyorum tabii. Rakıyı bir yere götürdüğüm zaman şişeye sarıyorum, şişeyi sarıyorum, götürüyorum. Şimdi Ahmet de bir şişenin içerisinde su var veya ilaç var. Onu gazeteye sarmış. Şimdi ben sardığım için ha diyorum Ahmet rakıyı, içkiyi neyse sarmış gazeteye götürüyor. Kardeş bu senin zannındır. Onu o şekilde zan düşünme. Ya gazeteye sarmışsa şişeyse rakı olacak diye bir kaydı mı var? Adamın yanında <clears throat> kızıdır, torunudur, komşusudur, akrabasıdır, bir bayandır. Beraber gidiyor. Ha bu bunun dostudur, bu bunun bilmem ne. Olumsuz yönde düşünüyor. Ya onu hemen o şekilde düşünme. Kir varsa senin kalbindedir. Sen aynı şeyi yapıyorsun. Şimdi iki tane kör oturmuşlar bir tabaktan köfte yiyorlarmış. Sadece kaşığı ve tabağı hesaplıyorlar. Körün biri öbürüne diyor ki, ulan oğlum diyor çift çift yeme. Öbürü de ona diyor ki, valla diyor Allah'ın zalimi. Sen kor ben kor. Sen ne bilirsen ben çift çift yerim. Diye ben çift çift yerim. <laughs> Onun için sana da çift çift yediğini düşünüyorum. Mantık bu. Yani şimdi bizim içimizdeki kirlilik otomatikman bir başkasının olumsuz yönde zannedilmesine, zannına sebep olmaktadır. Bu da Allah'ın bu ayetinden bize uyarı geliyor ki sakın ola ki birbirinizin aleyhinde zanda bulunmayın. Adam bir iş yapıyor, olumsuz bir sonuç çıkarıyor. Sen diyorsun ki niye böyle yaptın? Ya ben zannettim böyledir. Zannettim olur mu? Ben mesela poşeti bırakmışım oraya. Efendim, geldim camiye girdim, bir işimi halledeceğim. Çıktım baktım poşet yok. Vatandaş almış götürüyor. Abi abi hop hop. Ben zannettim bunu sen bana bırakmışsın. Allah Allah ne güzel. Ben zannettim. O zaman git Ayşe'ye Fatma'ya sarıl dene ben zannettim benim hanımımdır. He, git efendim bankadaki parayı al koy cebine ben zannettim benim paramdır. Vatandaştaki markete git. De ki abi ben zannettim falanca kişi bana ikram etmiş doldur cebine. Yani zanna kalırsa oho o zaman herkes kendisine göre bir çıkar yol bulur. Bu ölçülerle baktığımızda Cenab-ı Hak zandan sakının çünkü zan büyük bir günahtır diyor Cenab-ı Mevlam. Birbirinizin kusurunu araştırmayın, biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Yani birbirinizin arkasından da kötü şeyler söyleyerek olumsuzluk yapmayın. Şimdi bizde öyle bir durum var ki ya birbirimizin arkasından konuşmadığımız zaman canımız sıkılıyor. Dört arkadaş varmış, oturmuşlar bir yerde konuşuyorlar. O dört arkadaş diyor ki ya gördün mü falanca kişi böyle etti, o böyle etti, o böyle etti. Memleketi konuşuyorlar. Kim ne etmiş, ne etmemiş onu arkadan çekiştiriyorlar. Neyse o dördüncüden biri diyor ki ya bana müsaade diyor ben bir kalkacağım.
O dördüncü arkadaş, dördü beraber oturmuşlar ya. Birisi ayrılınca o üçü gidenin arkasından konuşuyor. Ya oğlum o da böyledir, böyledir falandır filandır. İşte böyle yaptı, böyle etti. Neyse üçüncü de diyor bana müsaade. O üçüncü de ayrılıyor. Kalıyor iki kişi. O iki kişi diğer ayrılan üçüncü kişinin arkasından konuşuyor. O kalan iki kişi diyor ki hadi biz de ayrılalım da kimi konuşacağız? <laughs> Yani ne oluyor bu sefer? O böyledir, bu böyledir diye. Yani bir de bizim bu memleketimizde birilerinin arkasından konuşmak meşrulaşmış, normal hale gelmiş. Otururuz kahvede, birisi geçer hemen onu konuşuruz. Oğlu böyle, kızı böyle, malı böyle, mülkü böyle diye hesap yaparız. Allah bize ne diyor? Birbirinizin arkasından birbirinizi çekiştirmeyin. Oturdun kahvede kardeşim. Rakı içeceksen rakı iç. Domuz eti yiyeceksen domuz eti ye. Yapacaksan bunları yap. Ama bir başkasının hakkını yeme. Bir başkasının aleyhinde konuşma. Haram mı diyorsun? İşte sana haram. Ama biz farklıyız. Yani domuzu yemeyiz ama birbirimizin etini yeriz. Birbirimizin gıybetini yaparız. Ki gıybet etmek demek insanın insanın etini, hatta ölmüş insanın etini yemek kadar Peygamberimiz diyor ki yani birinin gıybeti demek ölmüş kardeşinin etini yemek gibidir. Şimdi tiksindiniz bundan değil mi diyor. Şimdi sen kalk, efendime söyleyeyim rakı içmem, domuz eti yemem ama birbirimizin etini yeriz. Birbirimizi gammazlarız, birbirimizi kötüleriz. Birbirimizi kötülerken de sanki ortada ne var? Kendimizi övmek var. Ya mesela falanca kişi mi? Ha, o böyledir böyledir. Yani ben onu beğenmiyorsam aslında ben çok iyiyim. Kendimi övüyorum aslında başkasını kötülemekle. Oysa hem kendini övmek yasaktır hem de başkasını kötülemek yasaktır. Bunların da her biri ciddi manada kul haklarıdır. Eğer bir insan maddi veya manevi ölçüde bir başkasının hakkını yiyecek olursa bunun diğer bir adı zulümdür. Ve bu adam da zalimdir. Yani öyle zulmü illa birisini alıp tekme tokat dövmek değil. Birisini zulüm demek birisinin evine gidip adamın evini başını, barkını başına yıkmak değil. Zulüm demek karşı tarafa baskı göstermek, hakikati saklamak, onun hakkını yemek de zulümdür. Yani yaptığımız her kötülüğün adı da aslında zulümdür. Ve biz bunu her yerde yapabiliriz. Allah korusun. Mesela ben burada oturmuşum. Siz de doğal olarak demişsiniz ki cumadır gidelim bakalım iki kelam öğrenelim. Ben burada size dini saklarsam, hakikatin üstünü örtersem, efendime söyleyeyim keyfe keder şeyler anlatırsam bu da zulüm olur. Vaaz veriyorsun, vaaz veriyorsun ama doğru konuşmuyorsun. İnsanları kandırıyorsun, insanları aldatıyorsun. İşte bu da zulüm olur. Veya ben geldim burada çok güzel konuşuyorum. Hani bu örnektir tabii, yanlış anlaşılmasın. Sizden biriniz hiç takmıyor, hiç dinlemiyor. Dinlediğinin tersini yapıyor. Konuşarak o ortamı bozuyor. Abi bu da zulümdür. Yani caminin ortasında içinde dahi birbirimize zulüm yapabilir miyiz? Yaparız yani. Yani onun için birbirimizin hakkını yediğimiz, birbirimize baskı yaptığımız her noktada mutlak surette bir zulüm ortada söz konusudur.
Ali İmran suresinin 151. ayetinde Cenab-ı Hak, biliniz ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Bu ayet bizi düşündürmelidir, durdurmalıdır. Ya bir baba babalığını yapmıyorsa zalimdir. Bir kadın kadınlığını yapmıyorsa zalimdir. Bir esnaf esnaflığını dürüst yapmıyorsa zalimdir. Bir idareci idareciliğini düzgün yapmıyorsa zalimdir. Yani kısacası bir kişi sorumlu olduğu noktada eğer liyakatli, doğru, dürüst bir harekette bulunmuyorsa bu da zulümdür. Ne diyor? Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Orada durmak lazım. Ya ben de zulüm işliyorsam, ya ben de hakkı yerine getirmiyorsam, ya ben de insanlara zarar veriyorsam diye kendi kendimizi sorgulamamız lazım. Şimdi öyle bir durum ki insanlar zalimleri destekliyorlar. Yani bir yerde bir kötülük varsa iyiliğin orada konuşması gerekirken bir bakıyorsun adamlar zalimlerin peşinde. Bugün Erciş'te mesela birçok tefeci var. Parasal yönden zengindir. Ya bir bakıyorsun ona bey diyorlar, paşa diyorlar, ağam diyorlar, eskulam diyorlar, diyorlar da diyorlar. Ya zalimi desteklediğin için sen de zalimsin. Yani bunu düşünen yok. Amir sürekli korunan kişidir. Zengin korunan kişidir. Yani anası ağlayan fakirdir. Anası ağlayan mazlumdur. Yani kimin gücü yoksa onun memleketi anası ağlar. Oysa senin zulmü tutman, zalimi alkışlaman en büyük zulümdür. İşini yapmaman zulümdür. Cenab-ı Hak da ne diyor? Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Biz bu ayette biraz düşünmemiz lazım. Eğer biz de hani haddimizi aşıp zulüm işlersek sadece insanların hakkını yemiyoruz, Allah'ın da hakkını yiyoruz. Kendi hakkımızı da yiyoruz. Muhatap ettiğimiz malzemenin de hakkını yiyoruz. Yani paraysa paranın hakkını yiyoruz. Zulmediyoruz. Dinse dinin hakkını yiyoruz. Güçse gücün hakkını yiyoruz. Ve böyle böyle insan o zulme düşüyor. Biraz ince düşündüğümüzde Allah'ın laneti zalimlerin üzerineyse o halde biz zulümden yana olmamamız lazım. Eğer zulmü alkışlarsak, destek verirsek o zaman biz de zalimlerden olmuş oluruz. Hadis-i şerifte diyor ki, birbirinize hasetlik etmeyin, müşteri kızıştırmayın, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, biriniz diğerinin pazarlığı üzerine satış yapmasın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, onu küçümseyip hakir görmez. Üç defa kalbini göstererek takva buradadır, takva buradadır, takva buradadır diyor. Şimdi bu hadisi açıkladığımızda <clears throat> hasutluk etmeyin. Ya bu memlekette hasutluk etmeyen adam yok, ben de dahil. Ya öyle veya böyle sanki bizim kanımıza yerleşmiş birisi bir şey aldığında yok nasıl aldı, etti, eyledi, konuşuyoruz. Allah Resulü bize net bir uyarı veriyor. Sakın ola ki hasetlik etmeyin. Birisi güzel konuşur, vay böyle. Birisi konuşmaz, vay böyle. Birisi iyiye gider, vay böyle. Kötüye gider, vay böyle. Yani bizim iyimiz de kötümüz de Allah korusun. Adamın birinin bir eşeği varmış.
Çocuğuyla beraber gidiyorlarmış. Çocuğunu bindirmiş eşeğe, kendisi sürüyor. Birisi geçmiş karşına, ya demiş, sen koskoca adam, ihtiyar adam, bala uşağı bırakıp sana eşeğin üstüne, sen yeminmişsen onu yemindiripsen. Adam diyor tamam, çocuğu yendiriyor, özü biniyor. Bir müddet sonra başka biriyle karşılaşıyor. O diyor ki ya diyor, sen koskocaman adam, bala uşağı yürütürsen, binip sen eşeğin üstüne. Allah Allah diyor. O da yeni. Yeni eşeği boş götürüyor. Birisi yine karşılaşıyor. Ya diyor Allah sana akıl versin. Allah sana eşek verip ama ikiniz de yayan gidiyorsunuz. Abi ne yapak? İkimiz de binelim. İkisi de biniyor eşeğe. Başka bir zaman sonra tekrar birisi çıkıyor. Ya diyor Allah'ın zalimi, bir eşeğe iki kişi binilir mi? Ya diyor ben nedir? Tek binerim suç, inerim suç. Eşeği boş bırakırım suç. Bir kişiyle binerim suç, iki kişiyle binerim suç. Yani bir ortalaması yok. Yani biz öyle bir durumdayız ki birbirimize akıl satmaktan başka şeyimiz yok. Hepimiz akıllıyız ama süper akıllıyız. Ekmeğe, paraya, yardıma gelende yok. Ya benim ikinci bir eşeğim var, vereyim size. Hadi beraber gidin, hem çocuk binsin hem sen bin demeyiz. Ama akla gelince akıl konusunda maşallah hepimiz profesörüz. Hasetlik etmeyin, müşteri kızıştırmayın. Bazen cambazlarda olur, yani pazar meydanlarında bu olur. Adam malını satmak için inanılmaz hilelere başvurur. Koyunu çıkarır evden, hanım sen buna 2 milyar verirsen mi? He vereyim, ben sana vermem. Geliyor pazara diyor ki vallahi 2 milyar verdiler vermedim. Abi kim verdi? Hanım. Yani oğlu, kızı neyse. Yani vallahi müşterim öyle dedi. Hani Siirtli'nin bir meselesi var ya, Siirtliler konu şeyde hikayeler anlatırlar. Derlermiş ki birinci cigarasını buraya bırakırmış. Kurbağayı da buraya bırakırmış. Bir şeyi yemin edeceği zaman demiş canı çıksın birincidir. Tamam he, kurbağanın canı çıksın, cebimdeki cigara birincidir. Yani malı birinci olarak anlatmak için güya böyle derlermiş. Şimdi biz de böyleyiz. Rabbim muhafaza eylesin. Allah Resulü'nün bu uyarısı bize diyor ki sakın ola ki müşteriyi kızıştırıp da bir malı değerinden fazlaya satmayın. Değerinden fazla üzerine gelmesin. Öbürü geliyor bir şey alıp satacak. Hemen eşini dostunu çevreliyor. Gel diyor sen bana yüksek ver. Öbürü diyor ya 2000 lira veriyorum, vermem. O bilmeyen adam da diyor abi 2100'e bana ver. Halbuki o mal 1800'dür veya daha aşağıdır. Ama müşteriyi kızıştırarak malı fazla satma noktasını da Allah Resulü bizden yasaklamaktadır. Birbirinize buğz etmeyin. En önemli nokta bu. Birbirinize böyle kötü bakmayın. Ya adam kötü de olsa kötülüğü kendisine kalsın.
Vaazdır, kusura bakmayın. Konu dağılıyor. Allah Resulü birbirinize buğz etmeyin. Yani herkesin kendine göre bir güzelliği var. Bir gün alimle yarenleri beraber yürürken yerde bir köpek görüyorlar. Köpek de miskin miskin yatmış. Bunun talebeleri diyor ki ya diyor bak diyor işte hani pis bir şey, necis bir şey, ittir işte böyledir, yatıyor falan diye hor görüyorlar. O alim diyor ki öyle siz öyle diyorsunuz ama bakın diyor dişleri ne kadar güzel. Yani tüyü güzel olmayabilir, kulağı güzel olmayabilir, miskin miskin yatıyor olabilir ama ya dişlerine bir bakın, dişleri güzeldirse olur. Hatta diyor ya inci gibi dişler görünür zencide. Yani bir zencinin tipine de sen bakarsın ama güldüğü zaman vallahi dişlerine hayran kalırsın. Yani o da onda da bir güzellik var. Her birimizin bir parça güzelliği vardır. Yani 99 tane iyiliğimiz var, onu görmeyiz. Ya adamın bir tane kötülüğü var. Abinin saçını rüzgar dağıtmış böyledir. Abinin elbisesi hoş değil. Ya abinin sen içine bak. Abinin davranışına bak. Abinin sana olan insanlığına bak. Elbisesi hoş değil diye adamı hakir görüyoruz. Öbürünün de affedersiniz içi rezil, içi pis ama takım elbise kravatı giymiş, tıraş olmuş, parfümü sıkmış. Adam ne iyi. Şimdi sen o adamın içine baktığın zaman iyilik mi, kötülük mü onu da görürsün. Ama biz ne yapıyoruz? İlla birbirimize buğz edecek bir sebep buluyoruz. Ufak bir işimize gelmedi, ufak bir nasırımıza bastı. Ufak bir şekilde bizim menfaatimize dokunduysa adamdan daha kötü bir adam yoktur. Ha, o mu? Allah beladır, belasını versin, şu versin, bu versin diye ne yapıyoruz? Bize o menfaat sağlamayan kişiye olmaz olmaz laflar diyoruz. Halbuki adam %99 bize iyilik etmiş, varmış bir gram da kötülük etmiş. O insanın o kötülüğünü görmememiz lazım. Birbirinize sırt çevirmeyin diyor Allah Resulü. Bu çok önemli bir şey. Yani sen bana bunu yapmadın, daha dünya ahiret düşmanız. Daha dünya ahiret senin yanına gelmem, selamı keserim, şunu yaparım, bunu yaparım diyoruz. Allah Resulü diyor sakın ola ki birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize sırtınızı çevirdiğiniz zaman, yani birbirinize düşman olduğunuz zaman düşmanların işine gelir. Bugün eğer biz birbirimizi sever korur isek, valla dışarıdan hiçbir tehdit bize zarar veremez. Ama birbirimizi burada sevmesek, birbirimizin kuyusunu kazarsak, biz ne olursak olalım, ne kadar güçlü olursak olalım, o güç birliği olmadığından dolayı, o sırt çevirmemizden dolayı düşmanlarımız bayram eder ve kaybeden de biz oluruz. Öyle kişiler var ki kardeş kardeşe sırtını dönüyor. Kayseri'de bir halı fabrikası varmış, babadan miras kalmış. Devasa bir fabrika. İki kardeş mirasta anlaşamamış. Ya senindir benimdir işte üst fabrika senin, alt fabrika benim, öyle böyle. Birisi gitmiş bir tane kabadayı, hani o çeteler olur ya, onlara şikayet etmiş kardeşini. Demiş gel aramızı bul.
Ben bunu istiyorum, kardeşim bunu istiyor. Aramızda şey ver, sana da biraz para verelim. O kabadayı geliyor, meseleyi öğreniyor. Nedir bu? Ben bunu istiyorum, bunu istiyorum. Babadan miras kaldı. İyi diyor. Atın buraya imzayı, bu fabrikanın hepsi benim. Silahı da çekiyor. Erkekseniz atmayın. Hadi ikiniz de kapı dışarı. Diyor siz birbirinizle böyle o kardeşliğe sırt çevirdiniz ya. Sonucu da bu olur. Adamlar alıyorlar ceketlerini, fabrikayı o kabadayıya neyse artık bırakıp gidiyorlar. Ama iki kardeş bir olsaydı, beraber olsaydı, hakka razı olsaydı bu sonuca da varmazdık. Şimdi bu toplumda da bunlar oluyor mu? Oluyor. Birbirimize sırt çevirdiğimiz için o zararını da biz ödüyoruz. Yüce Resul birbirinize sırt çevirmeyin diyor. Biriniz birinizin pazarlığı üzerine satış yapmasın. Pazarlığı kızıştırmayın. Mesela Ahmet falanca yerde mal alıyor. Hani pazar meydanlarında çok olur bu. Efendim satıcıya gidiyor, işaret ediyor. Verme, sana fazla vereceğim. Yani bir şekilde o adamı alacağı malı aldırtmıyor. O adam zarar edip giderken ona götürüyor, 3 kuruş fazla veriyor, o malı alıyor. Halbuki diyor ki eğer bir malın üzerinde bir pazarlık yapılıyorsa uzak durun. Uzak durun. Eğer o adam pazarlığını yapmazsa, o malı almazsa ondan sonra sen git üzerine dur. Şimdi ne var? Adam gidiyor o tarafta pazarlık yapılıyor. Abi herkesin kulağı onda. Bakalım kaça verecekler, kaça edecekler. Ondan sonra o kişinin pazarını bozmak için kaş göz işaretiyle o insanın pazarlığı bozuluyor ve bunların da aslında birer kul hakkı olduğunu düşünmüyoruz, hesaplamıyoruz. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Mümin müminin kardeşidir. Yani öyle bir hukuk var ki olmalı ki birbirinize zarar verdiğiniz zaman sanki kardeşinize zarar vermişsiniz gibi bir düşünceniz olsun. Ve diyor Müslüman Müslümana zulüm yapmaz, onu yaralamaz, onu yardımsız bırakmaz, onu küçümseyip hor görmez. Eğer sen bir başkasına zarar veriyorsan ya sen Müslüman değilsin ya o Müslüman değil. Yani hakkını ihlal ettin. Kişiyi gammazladın, kişiye zarar verdiysen onun bu işte suçu payı yoksa sen kendi Müslümanlığını düşün. Kendi Müslümanlığını tahlil et. Ya ben bu adama sırf kendi çıkarım için zarar verdim. O halde bunun açılımında hani Müslüman kardeşti, ben bu kardeşliği ne yaptım? 3 kuruş menfaate sattım. Bir kişi kardeşliğini sattıysa artık kardeşlikten bahsedemez. <clears throat> Diyor Müslüman kişiye kötülük olarak Müslüman kardeşini hakir görmesi yeter. Şimdi sen bir çok iyisin de birini hakir gördün, hor gördün. Ahmet'in, Mehmet'in Bir şeylerini beğenmedin, onu kötülediysen diyor, bu kötülük sana yeter. Ben niye kötü olayım? Sen onu kötüledin ya. Onu kötülemek dahi büyük bir kötülüktür. Bu da senin kötülüğündür. Sen oturdun buradan, onu bunu kırdın, incittin. Bu senin için sana kötülük olarak yeter. Yani sen kendi kendine kötülük ettin. Bugün kötülük yapanlar demesin ben başkasına kötülük ediyorum. Kötülük yapanlar şunu düşünseler, vallahi bu yaptığım kötülük aslında kendimedir. Birini sövdü, kendisi kötülük etti. Birini incitti, kendisine kötülük etti. Birinin hakkını yedi, kendisine kötülük etti. Yani yarın öbür gün huzuru mahşere çıkacağız. Sana diyecekler ki sen kendine niye kötülük ettin? Yo, ben kendimi seviyordum, koruyordum. Ya sen kendini seviyordun, koruyordun ama başkasına zarar vererek kendini kötüledin. Başkasını kötüleyerek kendini kötüledin. Başkalarına hoş bakmayarak kendi kendine zarar verdin. Bu da sana yeter. Müslümanın her şeyi, yani kanı, malı ve ırzı diğer Müslümana haramdır diye Allah Resulü hadisi tamamlamış oluyor. Yani kan nedir? Can ve ihlali. Mal nedir? Maddi çıkarlar, maddi konular. Irz nedir? Manevi durumlar. Hem namus hem de adamın şerefi, haysiyetini incitmek de ırzını incitmek anlamına gelir. Bunları da haksız yere kişi değerlendirir ise, karşı tarafa maddi ve manevi zarar verirse bunların da haram olduğunu Yüce Resulümüz bize bildiriyor. Rabbim evvelimizi ahirimizi hayırlı kılsın. Güzel düşünmeyi, güzel muamele etmeyi, hayrı, iyiliği, sevgiyi, saygıyı bizlere müyesser kılsın. İnsanca yaşamayı, barış içinde olmayı, birbirimize değer vermeyi, birbirimizde şeref duymayı bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.